İyi geceler oğlum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Dün geceden sonra konuşamadık. Kafan sanki bir şeylere takılmış gibi.
Düğün hazırlıkları başlamıyor mu?
Bilmiyorum. Bunun cevabını Ümran biliyor.
Hala evet demedi ha. Aşk bazen çok zor değil mi baba?
Zor değilse aşk değil derler.
Peki imkansız aşk?
İmkansız aşk. Benim Ümran'a evlenme teklif ettiğim bir dünyada imkansız aşk diye bir şey yoktur.
Bir kız var diyelim. Zor bir kız ama. Çocuk için imkansız hatta. Çünkü onu tanımıyor. Başka biri sanıyor. O yüzden ona bir şeyler hissetse bile kalbi müsaade etmiyor.
Yani bu delikanlı kıza kendini yanlış tanıttı. Doğru mu anlıyorum?
Yani öyle gerekti. Öyle icap etti. Zaten çocuk da sonradan düştü kıza.
Düştü. Düşülüyor değil mi böyle? Yani merdivenden düşmek gibi mi?
Öyle değil. Daha çok böyle dağdan tepeden. Everest'in en tepesinden filan.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Ümran, yani teyzem. Ağzımda alışmıyor ha. Neyse. Sana evet derse. Yani bunca şeyden sonra. Eski defterler, karışık mevzular filan. Yani mesela senin de kafanda bir şeyler var ya işte. Niye geri döndü? Ne gizliyor filan. Atıyorum. Yani öylesine atıyorum işte. Sence bunca şeyden sonra, sonradan bir şey çıksa, Sen hala mutlu sona inanıyor musun?
Ben duygulardan başka hiçbir şeye inanmıyorum evlat. Bu arada sana duygularla ilgili bir sır vereyim mi? Duygular kalpten izin istemez. Onun için söyle o delikanlıya, kızdan sakın vazgeçmesin.
Baba? O ne baba?
Karalılar köyünden bir hatıra. Ümran'la hayaller kurardık. Bir kızımız olacaktı ve adını Hayat koyacaktık. Hiç değilse onun Hayat adında bir kızı var artık. Var.